Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Uşak Milletvekili Sayın Ali Karaoba. Süreniz on dakikadır. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu ve ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce Erzincan'ın İliç ilçesindeki insan kaynaklı faciada göçük altında kalan madencilerimizin sağ salim kurtulmasını umuyorum. Göz göre göre gelen bu faciada tüm uyarılara rağmen önlem almayanlar, açık gözlülükle denetimleri gerçekleşti, aç gözlülükle denetimleri gerçekleştirmeyenler, ÇED raporlarını onaylayanların serbestçe dolaştığı bir ortamda, hatta ÇED raporunu onaylayanların Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduğu bir ortamda yaşıyoruz. Bakın, Türkiye'nin tüm altın madenlerinden çıkan altının yüzde doksan sekizini çıkaran firma alıyor. Yüzde ikisi ülkemize kalıyor ve biz bu yüzde iki için vatandaşımızın canını, doğamızı, her şeyimizi talan ediyoruz. Maden yasasını apar topar geri çektiniz ama biliyoruz bunu unutturup tekrar geri getireceksiniz. İktidara geldiğiniz iki bin ikiden bu yana Türkiye'de maden kazalarında rekor kırdı Türkiye. beş yüzden fazla madenci hayatını kaybetti. Bırakın üst düzey istifayı, sorumlulara bile gereken cezayı vermediniz. Türkiye'nin birçok bölgesinde olduğu gibi şehrim Uşak'ta madenden dert yanan şehirlerden bir tanesidir. Bakın, Kışladağ altın madeni. Bu hale gelen altın arayan merkez yetmiyormuş gibi açgözlü sermayedarlar Murat Dağı'na da çöküp altın aramaya çalışıyorlar. Biz Murat Dağı'na dokundurtmayacağız. Sayın milletvekilleri, birinci bölüm üzerine söz almış bulunuyorum. Ne yazık ki bir kez daha tipik bir A K P tarzı yasa yapma şekliyle karşı karşıyayız. Sayısal çoğunluğunuza güvendiğiniz için taraflara danışılmadan hazırlanan bu kanun teklifi, sağlık emekçilerimizin haklarını savunmaktan uzak, hastalarımızın sağlık sisteminin sorunlarını çözmede yetersizdir. Birinci maddede özel sektörde diş hekimlerinin muayenehaneye bir hekim daha çalıştırmasını öngören teklif olumlu görülmekle birlikte yetersizdir. Bu maddeyi desteklemekle birlikte diş hekimlerimizin sömürülmesine izin verilmemeli, diş hekimleri odasının belirlediği bir taban fiyat mutlaka olmalıdır. Ağız ve diş sağlığı hastaneleri ve merkezlerindeki yetersiz hekim sayısı yüzünden hekimlerimiz kapasitesinin çok üzerinde çalışıyor. Çoğu diş hekimimiz özel sektörde. Ülkemizde yüzden fazla diş hekimi fakültesi var. Dil bilen donanımlı hekimler yurt dışına kaçıyor. Hükümet ne yazık ki eğitim kalitesinin çok düştüğü fakülteler açmaya, apartman üniversitelerinde eğitim vermeye devam ediyor. Bu üniversitelerin birçoğunda profesör dahi yok. iki bin yirmi üçün son dönemde atanan diş hekimi sayısı beş yüz altmış bir ve uzman diş hekimi sayısı ise yüz doksan bir kişi. Atama sayıları bu kadar düşük olunca on bin T L maaşa mahkum ettiğiniz emeklilerimiz, iş bulamayan mezunlarımız, asgari ücretle evini bile geçindiremeyen emekçilerimiz, hayatta kalmaya çalışan orta ve alt gelirli tüm vatandaşlarımızın özel sektörde tedavi olması imkansız hale gelmiştir. Sizin sayenizde kendi vatandaşımız diş tedavisi alamazken ne yazık ki yalnızca turistlerin ucuz diş tedavisi aldığı bir ülke haline getirdiniz. Üçüncü maddede ebelerin normal doğum yaptırmasıyla ilgili düzenlemeler yer alırken teklifte olası riskler tamamen göz ardı edilmiştir. Doğum sırasında ve sonrasında bir komplikasyon gelişmesi durumunda sorumluluk tek başına ebelere yüklenmiş, büyük özveriyle çalışan ebeler yasal anlamda risk altında kalmıştır. Ebelerin küçük müdahale yapabilir ibaresinin altı doldurulmamış, Sağlık Bakanlığı'nın inisiyatifine bırakılmıştır. Normal doğumun teşvik edilmesi elbette önemlidir. Parti olarak biz de normal doğumun oranlarının artmasını istiyoruz. Ancak bu düzenlemeyle normal doğum sayıları artamayacaktır. Sayın milletvekilleri, acil servislerimiz Türkiye'nin her yerinde dolu. Acil servise başvuru sayısı diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda beş kat daha fazla. Acil tıp uzmanlarımız canla başla çalışırken bile vatandaşların talebine yetişemezken bu alanın yoğun bakım yan dal uzmanlık programına dahil edilmesi acil uzman hekim sayısı, sayısını azaltacaktır. Yan dal yapan uzman kendi ana dalında hasta bakamamaktadır. Bu ciddi bir planlama hatası olarak ortada durmaktadır. Türkiye nüfus başına yoğun bakım yataklarında en yüksek olduğu ülkelerden biri olmasına rağmen yoğun bakımlarda yatak bulunamamaktadır. Bunun sebebi terminal dönem hastaların yoğun bakımda yatırılmasıdır. Yan dal uzmanlık sayısını artırarak bunu çözemeyeceğimizi çok iyi bilin. Buradaki temel çözüm palyatif tedavi merkezlerinin art, artırılmasında yatmaktadır. Sayın milletvekilleri, altı, yedi, sekizinci maddeler halk sağlığı açısından sakıncalıdır. Teklif metninde yeni ilaçların ruhsatlandırma öncesinde bakanlığa tahlil edilmek üzere numunelerin gönderilmesi kaldırılmaktadır. Bakın biz komisyonda da söyledik. Çıkar çatışması olmayan, bağımsız kuruluşlar tarafından hazırlanan analiz süreçleri ve raporlar ruhsatlandırma sürecinin bir parçası olmak zorundadır. Halkın sağlığıyla oynamayalım. Bir diğer konu anayasaya aykırı hazırlanan disiplin ve para cezalarıdır. Aile hekimlerimiz bunca şiddete, A S M'lerin derdi ve kiralarına rağmen, bu kadar eksikliklerine rağmen canla başla çalışırken siz bu teklifle hekimlere sopa gösteriyorsunuz. Bu kabul edilemez. Sözleşmeli personelin cezalandırmaları halinde sözleşmenin feshedilmesi gibi ağırlaştırıcı hükümler getiriyorsunuz. Yüzlerce hekim yurt dışına göçerken Türkiye'de zorlu şartlar altında büyük bir fedakarlıkla çalışan hekimlerimizi kesinti ve cezalarla tehdit etmeyi bırakınız.
İçini boşalttığınız bütçeyi ceza, kesinti, vergi ve zamlarla doldurmaya çalışmanızdan vazgeçin, sıkıldık biz bu işten. Ceza vererek sağlık personelini ve sağlık sorunlarını çözemezsiniz. Evet, bu yasa geçici faydalar sağlıyor. Peki gerçekten ülkemizde olan sıkıntıları çözüyor mu bir bakalım. Sağlık Bakanı'nın söz verdiği ve yapmadığınız H P V aşısı ne oldu? Bu kanun teklifiyle bitiyor mu? Muayenehane için sıra alamayan hastaların M R, ultrason ve birçok tetkik için aylarca sonrasına randevu alan vatandaşımızın eziyetini bitiriyor mu? Muayenehane ve eczane katkı paylarının ortadan kalkmasına sebep oluyor mu? Çığ gibi büyüyen A S M'lerin sorunlarını, A S M personelinin, hemşirelerin, grup elemanlarının, tıbbi sekreterin sorunlarını çözüyor mu? Bir göz ameliyatı için bir yıl sonraya randevu verilen ve özel hastaneye mecbur bırakılan vatandaşın derdini bitiriyor mu? Sözleşmeli personel sayısı ve yan dalcıların kat sayısını artırarak hekimlerin maddi sorununu, özlük haklarındaki problemleri, ucube performans sistemini kaldırıyor mu? Şiddete maruz kalan, çok zor koşullarda yaşayan, yetişen hekimlerimizin yurt dışına kaçmasına engel oluyor mu? Söz verdiğiniz tip bir diyabetlilerin sensör sorununu çözüyor mu? Tedavi olabilmek için sürekli bağış kampanyaları düzenlemek zorunda kalan S M A'lı çocukların ve ailelerin dramını bitiriyor mu? Aile bütünlüğünün esas olduğu anayasada belirtilirken sağlık personeli olarak çalışan eşlerin tayin sebebiyle bir araya gelememesi sorununu bitiriyor mu? Atama bekleyen diş hekimleri, hemşireler, ebeler, tıbbi sekreter, sağlık taşeronları, diyetisyenler, anestezi teknikerleri, radyoloji teknisyenleri, daha atanamayan donanımlı tüm sağlık personelinin sorununu bitiriyor mu? K Y K'larla ihraç edilen hekimlerin, sağlık personelinin geri dönmesini sağlıyor mu? Övünerek yaptığınız, şimdi satmanın yollarını aradığınız şehir hastaneleri sorununu bitiriyor mu? Siz de biliyorsunuz ki bu sorunları bitiremeyeceksiniz. Çünkü yirmi iki yılda bu sorunların sebebi sizsiniz. Sayın milletvekilleri, son olarak da şehrim Uşak'tan bahsetmek istiyorum. Şehrim Uşak'ta da randevu almak imkansız hale geldi. Şehrin dışındaki hastaneye gitmek çile. Ultrason ve M R randevuları için beş aydan önce randevu alınamıyor dediğimizde burada Uşak milletvekilimiz başhekimi aradım, hemen randevu alınıyor diyordu. Hemşerilerimiz bunun doğru olmadığını çok iyi biliyorlar. Telefonlarımız susmuyor. Sosyal medyada vatandaşlarımızın tepkileri çığ gibi büyüyor. Uşaklılar temel sağlık hizmetlerini gideremiyor.
Bakın komşumuz Afyon'da dört özel bir üniversite hastanesi, bir devlet hastanesi. Diğer komşumuz Kütahya'da üç özel, bir yeni şehir hastanesi, bir eğitim araştırma hastanesi. Memleketim Uşak'ta ise bir eğitim araştırma hastanesi afili olan bir tane özel hastane var. Normal devlet hastanesi bile yok. Sağlık Bakanlığı'nın Uşaklıları mahkum ettiği durum işte bu. Uşak bunu hak etmiyor. Ama inanın ki değerli arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı'nın bize verdiği bu kıymeti, tutmadığı sorunların hesabını, sözlerin hesabını halkımız otuz bir Mart'ta başta olmak, Uşak olmak üzere tüm
Teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım, size de acil şifalar diliyorum.
Teş- teşekkür ederim.